<clears throat> Oğlum açsana. Allah'ım ya. Heh. Ah, evet şimdi geldik. Selamünaleyküm. <clears throat> Merhaba Oğuzhan. Oğuzhan Haber Aga. Aleykümselam kardeş. Hoş geldin. Hoş geldiniz sayın izleyiciler. Evet. <clears throat> Bugün böyle bir ay diyemedim. Böyle güzel bir yayın açmak istedim. Tabii biraz etkileşim lazım. Öyle işte, siz ne yaptınız, nasılsınız? Hoş bulduk. Karizma King Optimus. Biz Titan Karizma King Optimus Hexpot. Hoş bulduk demiş. <coughs> Öyle işte şöyle bir güzel bir 30 dakikalık açıp sonra da bitirmek istiyorum. Öyle işte. <clears throat> Neden bahsedeyim ya? <laughs> Evet. Bakacağız. Bizim izleyiciler gelene kadar biraz şöyle bekleyelim. Yani bu yayının sadece konuşma olacaktır. Bunu da bilginize. Bunu da söyleyeyim. <laughs> Ay yoruldum bugün ya. Daha doğrusu depresyondayım. Evet. Öyle işte hacı. Tamam. Skip the life. Hayır, yanlış yere bastım ya. Öyle işte arkadaşlar. Fark etmez aga, dert etme. Teşekkürler. Öyle. Bu arada 2 like atan arkadaşa buradan selam. Ya dur, yanlış yere basıyorum ya abi şu. Pardon. Evet. Bir de ben atayım dedim. Öyle konuşmak istediğiniz bir şeyler var mı? Ne bileyim, havadan sudan. İç dünya dış dünya. Bu ara yeni gelenler hoş geldiniz.
Öyle işte her gün yayın açmaya çalışacağım. Umarım. Her gün değil, 2 günde bir. Ekin o demiş. O Ekin hoş geldin. Ekin Ekin gel bize Tekin. Evet, değişik bir fıkraydı. <laughs> Öyle işte, hoş geldiniz arkadaşlar. Eleştiri kanalları son günlerde kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor, hayırlısı. Zaten bilirsiniz Mertcan Bahar'la Uhud eleştiri kanalı birbirlerine girdiler. Yemin ediyorum boş ya, vallahi boş. Yani konu boş yani ya. İşte eleştiri kanalları da böyle atıp tutuyor işte. Vay efendim 2-3 tane kanun göster işte. Ama adama sorsan ne işte sorsan işte kardeşim sen hukukçu musun? Yok değilim. O zaman niye şey yap? Muhammed Yusuf SG git demiş. Ben gidemem kardeşim. Sen gidebilirsin. Hayır gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Beni bölemeyeceksiniz. Ey Zelenski sen kimsin ya? Hani kardeşim yazı. Abileşim. Ne abi? Abi kardeşim yazıyor. Kim yazıyor ya? Oğlum sen ne diyorsun hacı? Anlamadım ya. Nasıl insanlar var? Tövbe station. Hani PUBG oynuyorsun. O ne? Oynuyorsam girek. Kardeşim bu PUBG yayını değildir ama zaten videomdaki ID kısmından takip edersin. Beraber oynarız, dert etme. Şöyle bir yayın açmak istedim. Ya arkadaşlar işte eleştiri kanalları beni bölmeye çalışıyorlar ya. Bir tane eleştiri kanalı aman bir tane eleştiri videosu yaptım. Yemin ediyorum özelden bana yağdılar. Sen kimsin? Biz Türkiye olarak Avrupa Birliği'ne giremeyeceğiz diyorlar. Yani evet. Kusura bakmayın. <clears throat> Brawl Stars'a girek demiş. Şu an değil aga. Maalesef. Ama ileriki zamanlarda gireceğim. Umarım. Ya Brawl Stars'ı da patlatmaya çalışıyorlar ya. Ya bir tane lavuk yüzünden Brawl Stars'ı içine diyorlar ya. Ya abi insanlar nasıl kötü ya. İnanamıyorum ya.
Arkadaşlar bu arada kanala like, abone olursanız sevinirim. Video da atıyoruz. Ne diyeyim abi. Ama ani ses senin için yatmıyor. Teşekkürler kardeşim. Ama yat, uyu. Yani uyu yani kardeşim. Benim için niye duruyorsun ya? Allah tövbe estağfurullah. Öyle işte arkadaşlar. Ya işte her şey Amerikan oyunu. Game of America. Ya. <sighs> Olmaz. Tamam. Sana kalmış hacı. Öyle işte ya. Ne yapalım? Ani olmaz. Adamsan yaz uyumam. Adam değilim ben. Ben insanım. Ben Türk'üm kardeşim ya. Aa, böyle bölücü şeyler yazmayın lütfen. Estağfurullah. İşte arkadaşlar benim bölmeye <laughs> çalışıyorlar. Allah'ım. Ya bu arada şaka yapıyorum yani. Ya esprisine böyle diyorum. Haberiniz olsun. Sonra gidip Twitter atmayın bu bölümleri. Öyle işte. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler ne yaptınız, nasılsınız? Biz de iyiyiz. Şükür. Ya işte öyle. WhatsApp demiş. WhatsApp ne alaka hacı? Aksipati. Hocam sen kimsin? Abi ne olur bir el gir girek demiş. Kanka uyuyacağım ya. Aleykümselam hocam. Hoş geldiniz. WhatsApp ne alaka hacı? Ne haber ya demiş. Ha anladım. <laughs> Ben de diyorum. Oğlum WhatsApp'tan bana birisi mi bir şey mi hackleyecek? Hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hello, how are you? I am thanks you. Abi olmaz. Hala kardeş. Abisi. Ey YouTube sen kimsin ya bu aksi partiyi şey yapıyorsun. Göster ya. Oğlum göstersene. Lan dur. YouTube ebeni seveceğim ya. Abi bilirim. Olcan. Bu arada Aksi Pati kusura bakma kardeşim. YouTube için özür dilerim. YouTube adına. Senin yorumuna hayır gizlemiş. İşte böyle yaptırımlar yapıyorlar işte. Ey Amerika siz kimsiniz ya? Allah'ım yarabbim. Tövbe station. Öyle işte arkadaşlar. Hoş geldiniz yeniden. Ergin gelmiş. Öyle işte.
Kanka bir şey diyeceğim bak Muhammed kardeşim. Bu ay, diyemedim. Kanka ben Brawl Stars ya da PUBG oynamayacağım bu yayın için. Yani bu sadece konuşma yayını. Şöyle bir 30 dakika civarı. Beni de anlarsan sevinirim. Bu arada en son attığım videoyu da izlerseniz boş zamanınızda sevinirim. Abi hangi takım? Kardeşim ben siyasi parti tutmuyorum. Ben özgür, bağımsız bir insanım. O yüzden böyle. Ne sağcıyım ne solcuyum. Ben arkacıyım. Ya işte oğlum hepsi bunların Amerikan oyunu. Game of America. The America jealous of us right now. Ya işte. Öyle arkadaşlar, ne yapalım be, iş güç. <coughs> BSM, KK, BJK demiş. İyi güzel, hayırlısı. İnşallah Türkiye güzel bir parti olur umarım. Tuttuğum takım. Öyle işte. <coughs> Kanka şöyle bir 30 dakika açarım ama sen gidebilirsin yani, sıkıntı değil. Yani giden gidebilir, zorla şey yapmıyorum hacı. Normalde bu yayınlarımı açıyorsun. Kanka genellikle PUBG, Brawl Stars, işte Rust oyunu bilirsiniz. Genellikle oyun yayınlar açıyorum. Ama çoğunlukla video atıyorum. Öyle işte. Bakacağız. Hal durum ortada. Şöyle de bir kitleye de bakayım ne kadar izliyor, ne kadar. PC var mı? Var kanka. Yani YouTube'da videolarıma bakarsan çoğunlukla PC oyunları. Anladım. No problem. Ya işte biraz ya PC'den oynarım da oynamasını oynarım da ya bir de bunun editlemesi var. Adamı öldürüyor zaten. En iyisi PUBG ve telefondan yayın yapmak ya da oyun oynamak. Daha kolay, daha basit. Mantıken bana göre şahsen. Ne yalan söyleyeyim. <sighs> Öyle işte. Bakmadım, hesabına bakarım. Bakarsan sevinirim. İşte öyle. Ya biz bir zaman short videosu yapıyordum. Short'a abandım. Tabii şu anda abanırım da. Biraz düz videoya odaklanacağım.
Öyle işte, hayırlısıyla bakacağız. Ya bir şey diyeceğim. İsteyen uyuyabilir yani. Gidin uyuyun abi. Niye beni izliyorsunuz ki? Saat 10 olmuş zaten, ben de birazdan kapatırım. Niye yalan söyleyeyim. <sighs> Biraz yorgunum. Psikolojim bozuk. Day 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 day. Şimdi şöyle bir yayınlara bakalım kimler var kimler yok. Ya oğlum bir dur, telif yiyeceğiz. Bunların telif yerim. Bu ne abi? One minute.
Herkes kendini kaptırsın.
Bu ne abi?
Çok yanlış yerden girdim. Bak şeyden girmem lazım.
Kanka bu
Yanlış yerden girdim şarkıya.
Oğlum şarkı marka diyor.
Sor bakalım şey.
Yine bıçak. Allah'ım yarabbim. Hintli. Dur bacım git.
Veysel hoş.
Kumar başımıza bela. Bu ne? Arap mı? Kanka hiç bilmiyorum, tanımıyorum. Telif yiyeceğiz abi, yemin ediyorum ya. YouTube canlı yayın. Oğlum bu kim? PUBG Mobile. Bunlardan Kürt mü? Neyse hiç
Sevdim, eski kanalı var.
Neyse iyi güzel de. Bu arada arkadaşlar en son video attığım bu. Yemin ediyorum güzel oyun. Güzel video. Benim için şahsen. Bunu da söyleyeyim, şuraya bakayım ben. Kusura bakmayın, şuraya bakayım. Ne diyorsunuz? Bilmem öyle olur mu? Çıktım ben de ne yapıyorsun diye baktım. İyi. Öyle işte. Ya bakalım bakalım. Şu oyunu yapmak isterdim ama yani videosunun devamını getirmek isterdim ama şunun için eski oyun ya, ne bileyim. Çok izlenmez. Bu da izlenmedi <laughs> nedense. Vay be, yalan dünya işte. İşte böyle kanal.
İşte böyle kanal.
Var bir hayalimiz. Ya be tabii git ya. Üf. Bizim arkadaş bu arada. Öyle işte. Arkadaşlar yayını burada kapatayım. Siz de gidin uyuyun yatın. Şimdiden hesabıma kaç. Hiçbir şey anlamadım aç. Bakarım yayından sonra bakarım bu arada. Bu kadardı. Herkese.